Nasıl gitti görüşmeyeli ilişkiniz?
Hiç iyi gitmiyor abla. Yani benim açımdan.
Hanife'nin suratını anladım zaten. Ne oluyor? Ne oldu?
Yani ben tuttuğum eli bırakmak istemem.
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi ben kıskanç biriyim. Yani aşırı olmasa da kıskancım. Her erkeğin olması gerektiği kadar.
Hmm.
Bir sabah kalkıyorum, bakıyorum hayatımı birleştireceğim insanın resimleri farklı yerlerde. Yani başka erkeklerle, arkadaş bile olsa ben sevmiyorum. Yok arkadaş anlamında yanlış anlaşılmasın. Bana bu tarz şeyler ters abla. İlk önce şunu söyleyeyim. Bir ilişki.
Sen Mehmet ve Seda'nın ilişkisinde Hanife mevzu bahis olduğu için mi rahatsız oldun?
Ben rahatsız oldum.
Ve Mehmet'le olan ilişkisinden sen de mi arkadaşlık ilişkisinden rahatsız?
Yani rahatsız oldum. O bayanın da hak verdim aslında. Çünkü o ilişkide erkektir. Yani benim bildiğim ilişkide erkek hesap verir. Sosyal medyadan yüzlerce mesaj alıyorum.
Ne diyorlar?
Garip garip videolar, başka insanlara göndermeler. İşte abi diyorlar, sen kör müsün, göremiyor musun? Onun aklında biri varken sen niye hala orada duruyorsun? Yani seni üzecek. Ben kimseye gene de abla kulak asmadım. Göz ardı ettim hepsini. Dedim hani ben dedim onu yaşamak istiyorum.
Neden bunları söylüyor Gökhan bilemiyorum. Yani birilerine gönderme mi yapıyorsun? Bir şey mi var? Öyle bir durum mu yaşıyorsunuz? Yoksa biraz o mu mübalağa ediyor?
Bence doğru abla. Ben histerik bir insanım. Hislerim kuvvetlidir benim. Zaten mesaj atıyorum. Mesajlarıma cevap yok.
Aa.
Arayan soran yok.
Neden Hanife, niye aramıyorsun, sormuyorsun?
İçimden gelmiyor çünkü.
Niye?
İçinden gelmiyorsa neden benim elimden tutup çıktın o zaman?
Olabilitesi çok yüksekti. Olur mu acaba diye kendimi de zorladım. Sana bir şeyler hissedip hissetmeyeceğimi düşündüm. Ama biz kişilik olarak ikimiz birbirimizden çok farklı insanlarız.
Evet öyleymiş.
Kesinlikle aynı yolda yürüyebileceğimiz iki kişi değiliz biz. Ailesini çok sevdim.
Bence de.
Annesinin, ablasının ellerini öperim. Çok tatlı insanlar. Eğer Gökhan olsaydı öyle bir aileye gelin gideceğim için çok mutluluk duyardım. Gene de onlara saygım çok büyük. Çok seviyorum kendilerini. Çok tatlı insanlar. Ben aradım. Normalde evet içimden konuşmak gelmedi. Sana karşı o yakınlığı hissedemedim. Ama aradım. 40 dakika, 50 dakika kendim aradım, konuştum. Kendimi izah ettim. Geçmişte yaşadıklarımdan bahsettim. Hayatıma girip çıkan insanlardan bahsettim. Atacağım adımlardan, geleceğe dair hayallerimden bahsettim kendisine. Şimdi kararım benim kendisinin olumsuzdur belki ama benim zaten dün kendisine söylemiştim.
Zaten yok. Ben abla olumlu da lafını bölüyorum, özür diliyorum. Zaten ben kararımı net kesin alıp geldim. Ya bu şekilde zaten ben yaşayamam abla. Ben bir şeyleri
Niye bu tavrı takındın, aşık mı oldun bana?
Gücüme gitti abla. Yani 32 yaşında bir adamım ben. Çocuk muyum yani?
Ama çocuk gibi davranıyorsun.
Zuhal abla.
Bana samimiyetsiz geliyor. Çünkü bir hafta önce tanıdığım Gökhan'la şu anki Gökhan arasında kocaman bir fark var.
Bana da öyle geliyorsun. Bir haftada kimse kimseyi tanıyamaz.
Ben 2 yıldır aynı Hanife'yim ve ben kararım olumsuz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ben daha önce bir evlilik programında bulunan herhangi bir insanla evlenmek istemiyorum. Gelecek beyefendi sadece bana gelsin.
Olursa olur.
Düğününe gittiğin insan da yalnız evlilik programında.
Olmazsa da gelir oturur. Ama
Bunu unuttun sanırım değil
Zuhal
o bana
mi?
Hanım, Zuhal
geldi ama.
Ya çok
Hanım bir
O bana
güzel.
şey söyleyebilir
geldi. Evet aşık
Çok güzel düşüyorsun.
miyim?
olmuştum ona.
Çok güzel düşüyorsun.
Onunla evlenecektim. Ama seninle
Hanife, Hanife,
Abla bir şey söyleyeyim.
evlenmeyeceğim Gökhan.
Ya zaten
Hanife,
Bir dakika sertleşmeyin. Gerek yok bu kadar agresyona ya.
yok abla, ben hayatımda bir bayana sertleşmem.
Hanife,
Tamam
Ya ben ona bak her şeyi anlattım. Şimdi geldi yüzüme vuruyor ya.
ama şimdi...
Hanife.
Allah sen kendini belli ettin Gökhan şu an.
Kendine iyi bak.
Geldi yüzüme vurdu şeyi duyuyorsunuz değil mi?
Ama bu evet olmadı ya.
Alakası bile yok. Ablacığım ama
Bence sen ağzından çıkanı senin kulağın duysun önce.
Tamam sakin
benim kulağım her
Ben sana
ol.
şeyi duyuyor.
anlattım her şeyi. Ama
Benim
Sakin ol,
sana
kulağım
sakin ol.
güvendiğim için anlattım.
duyuyor.
Sakin ol Hanife.
Seninle de evlenmiyorum.
Sen
Onunla evlenecektim. Seninle de evlenmiyorum.
zaten evlenmek isteyen yok.
Seninle de evlenmiyorum işte.
Kusura bakma yani.
Ama şimdi sen niye geçmişe onunla vurma onu yani ama. O zaten hassas olduğu bir konu.
Ablacığım şimdi insanlar gerçekleri bilmiyor yani.
Ama şimdi sen tamam da onu niye suratına vuruyorsun ki? Ne gerek var?
Ama yalan söylüyor.
Neyi yalan söylüyor?
E abla söylediği cümleyle yaptığı eşleşmiyor ki. Yok.
Gökhan'ı aradım. Yemin ediyorum saatlerce ilk geldiği gün oturduk, ilk oturduk ya Cansu da vardı yanımızda. O ki bahsettiği kişiden yemin ediyorum aramda ne geçtiyse her şeyi anlattım. Daha sonra bir kere daha biz görüşme esnasında ben onunla konuşmuştum. Bunu ona anlattım. Şimdi sen gelip bunu bana yüzüme vurursan lütfen bana gelip de ben çok samimiyim. Hanifeciğim sen hatalısın yapma. Şimdi hocaya oturuyorum,
Zaten istemiyorum.
Tamam
taliplerimi bekliyorum. Daha önce de
Hayırlısı olsun.
otur sakin ol. Tamam
programda olan birisi bana
Hayırlısı olsun.
Hanife yeter.
gelmesin.
Hakkında hayırlısı olsun yani.
Yeter tamam. Tamam gel Gökhan.
Zaten abla yani ben çözemedim yani.
Tamam yani belli ki anlaşamadınız yani anlaşmazlık var aranızda.
İnsanları. Ya keşke abla yalan dolan da olmasa yani.
Tamam. Ama yani öyle deme şimdi.
Yalan mı söyledim?
Bilmiyorum.
Yalan dolan sen de
Bilmiyorum abla.
Ben yalan mı söyledim?
istersen bizle devam edebilirsin şimdilik.
Ben yalan mı söyledim?
Tamam hadi uzatmayın tamam.
Ya rica ediyorum lütfen.
Ben sana yalan mı söyledim?
Tamam Hanife.
Bak benim sana gösterdiğim özeni sen şu an evet yalan söyledin.
Ben sana yalan mı söyledim?
Arkadaşlar.
Ama sen şu an yalan söylüyorsun.
Gökhan şimdilik seni ben dışarı alayım.
Şu an sen yalan söylüyorsun.
Sonra alırım locayı istersen.
Teşekkür ederim. Hakkını helal et, tamam.
Tamam.
Benim duygum var, bir şeyim var. Ben evet anlattım ona. Evet dedim, seviyordum dedim ama bak o tavrı hoş değil ya. Ben kime güveneyim Allah için ya?
Sinirleri bozuldu bütün. Yani çok şey yaşadı tabii. Daha evvel de söyledik yani Gökhan ilk geldiğinde ben de söyledim. Ne olur hani geçmişi katmayalım. Dikkat et. Bu yani çünkü çok canı yandı. Şimdi bir daha böyle sakin ol, sakin ol. Yapma şimdi bu kadar kendini yıpratma. Hanife bu kadar büyütülecek bir şey yok. Siniri bozuldu. Alın dışarı Hanife'yi. Şimdi burada iyi değil. Gel, gel canım gel. Hadi gel yapma hadi gel. Hanife. Tamam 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 rahat bırakın tamam. Tamam tamam. Tamam Hanife. Hanife.